Ali biliyorsun direkt çak.
Yok artık.
Yok yok, sıkıntı yok. Düşmanların karşında yerim.
Şu nereye atıyorsun oğlum?
Aşağı vurmak çok zor.
Ali mal mısın?
Öyle bir şey yok. Çaktın mı sağlam vuracak.
Aynen öyle.
Şu! Hadi vur bir daha, vur bir daha. Hadi az kaldı. Çok güzel.
Abla yukarı, heyecan yapma, yukarı, yukarı.
At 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 at. Çok güzel. Son kaldı. Vurdu kazandın. Vurdu kazandın. Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. İşte ez ez. Böyle kolay ezerler adamı.
Emin yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı geldi, ben seçiyorum. Tukan abi gel.
Güven verici.
Mert gelme.
Bana Mert değil Nagihan dersen sevinirim kardeşim.
Hadi gel.
Burada iki tane hanımefendi olarak hani ortalığı karıştırırız.
Ya kardeşim bak.
Senin kız arkadaşın bundan sonra benim yarim oğlum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? He? Lan amına koyayım lan.
Sen bir şey var. Sen benim...
Ah lan.
Ulan ya. Hadi bakalım koş koş.
Ne yapıyorsun?
Helal olsun şu. Öyle küçümserler işte, öyle küçümserler.
Ben nereye geldim buraya?
Doğru.
Nasıl alıyoruz?
F, E, dene.
Yok, almıyor.
Mouse. Ne yanlış yaptı?
Emin söyle.
Şu ağzını hadi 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 hadi. Öğrendim.
Oğlum biz her defasında nasıl kendimizi böyle saçma bir olayın içinde...
Atamıyor. Atamıyor.
Öne geçtik bir tane.
Atamıyor.
Kaldı.
Ganalı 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 ganalı.
Kaçırdı.
Atamıyor.
Helal.
Turbo. Çök. Zıpla.
Açacağım beni.
Dene dene dene.
Abla yukarı atıyorum.
Fulya abla çok iyi.
Fulya daha yukarı.
Olmuyor.
Kazanıyorsun Yüpe. Son. Nereye atıyorsun amına koyayım onları ya? Sizin için ya şu
Helal la. Helal.
Abi o düştü.
Helal helal. Çok güzel avantajım var.
Abi benim Arkada bayrak çıktı abi ya.
Sakin. Yukarı. Konuşmadı, mouse'unu konuşturuyor. Oy! Yok bir şey, yok bir şey.
Hadi
Kanalı sağa sola atıyor. Oy!
Mala bağladı o.
Şu an. Çok iyi Yüpe, helal. Evet, görmüş olduğunuz gibi tablo işaretçisi.
Kanalı Allah senden razı olsun.
Kanalı bas. C C C kanalı kanalı sürünme.
C'yle git.
Abi ya abi hadi bunu düşün.
Süpürdün.
Kanalı günde 17 saat oyun oynuyorsun.
Hadi eminim.
Helal. Helal yıktım yıktım.
Sen bu musun lan ezik Emin?
Bak o bir tane kaldı onda. Vuramaz onu. Vuramaz. Atamıyor.
İşte bu be.
Of ya. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar yani ben oyun performansına göre oylama yapalım diyorum.
Abi ben iyi değilim.
Aynen. O, sadece öyle bir yerdese. Aynen öyle. Beceremiyor. Gidemiyor, gidemiyor. Oynamayı bilmiyor.
Yardımcı olayım mı?
Ya git lan. Şansı attı bir tane.
Hadi Bedir.
Hadi, hadi. At koçum.
Vur oğlum. Helal. İşte bu be.
Budur. Yap kutlamanı yap. Adamı sikerler.
Ellerine sağlık.
Oğlum size bir şey söyleyeyim mi?
O kadar arkadan gelip atışla yetişen.
Hani biz...
Hadi hadi son.
Atamadı, atamadı, atamadı.
Ya hayır. Oğlum her attığım vuruyor, düşmüyor amına koyayım ya. Bu ne lan? Ya her attığım vuruyor ya.
Of ya. <laughs> Alacağım ya. Yapamıyorum ya.
Çok iyi kanalı.
Atamadı, atamadı o.
Çok güzel.
Olmaz.
Kanalı artık at artık kanalı. Ne yapıyorsun?
Hepsini boş yaptı.
Bak Kordi, bu çocuk bu hafta eğlenir.
Hepsini.
Ya.
Bu çocuk bu hafta eğlenir, yapma. Bu kadar üstüne gitme. Sen şaka mısın?
Yakaladı yakaladı.
<laughs> Şımarma sikerler bak. Şımarma sikerler. Bu işi biliyorsun. Bak ne güzel speed açtı. Bak,
Şundan sonra adam.
Bak bu Survivor yandan izleme duruşu bak.
Geri dönüş ateşi. Biz yuvarlak masa şövalyeleriz. Hadi arkadaşlar.
Hadi koçum.
Çok iyi lan Yusuf.
Atamadı atamadı.
Helal.
Göster ona kim olduğunu.
Onlar oldu Yusuf Yusuf.
Kim olduğunu göster ona.
Yusuf.
Abi özür dilerim.
Yok bir şey, ne istiyorsun? Bitirirsin. Her attığın dörtte vuracak işte bu. Erken şımaranlara cevabını vereceksin oğlum. Yılanın başını küçük ezeceksin.
O zaten Ali burayı geçemeyecek.
Gücünü göster hadi.
Onun fıt... Ay.
Oğlum sen benim fıtığıma laf mı söyledin lan az önce? Fulya hop sağ sol S. S'yi unutma. S'yi kullanmazsan olmaz evet.
Konya'nın gibi hadi.
W S W S.
Çok, Çok dalga geçtim.
Atamaz abi, atamaz.
Çok dalga geçtim.
Hiçbir şey yok.
Fulya! Neyse bir kez de biz de yapamayalım canım yani. Diğerleri kadar alışmayalım da. Of ya. Kanalı hazır sıçarım bak. Devam. Kanalı ya.
Koş koş kanalı koş.
Çok iyi çok iyi ona.
Bu kadar avans yeter.
Erken başladın
Tamam, bu kadar avans yeter. Sıkıntı yok. Koş.
Gelemedi gelemedi.
Kanalı.
Bak şimdi hedefine Shift Space. Çok iyi.
Sen misin? Çok güzel.
Abi yok ettik.
Çok güzel.
O Tukan abi ne yaptın amına?
Al bu da kapak olsun. Al bu da kapak olsun. Müthişsin.
Helal.
Müthişsin.
Helal.
Oy o neymiş öyle lan?
Müthişsin.
Haydi.
Hadi.
Haydi Ali. Çok güzel.
Emin aldın Emin aldın.
Harikasın. Bak duruş bu.
Kara göründü kursağımda insaf. Burada hiçbir korsan.
Atamaz o, atamaz abi.
Oo, bitti
Bir tane bitti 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 bitti. Kolay bravo.
Ne oldu? O info versenize.
İki defa F bas orada. F.
F F F.
Lan.
Orada F.
Hiç durma hiç durma hiç durma hiç durma.
Yok.
Ne alaka oradaki bayrağın orada ne işi var?
Sıkıntı yok Mert hala geride. Mert git git.
Ya.
Ya. Hadi bakalım Ganalı.
Hallediyorum arkadaşlar rahatta kal.
Aldı aldı.
Hadi Ganalı. Kolay iş.
Atamaz atamaz,
Sağ taraf. Çok iyi. Vur hızlı at. Hızlı at.
Nasıl attın? Düşünme.
Bir şey var. Bir de yere
Bak değil, bak
Konuşma lan.
Kokonatını.
Oğlum neyine diyorsun da ben varım takımda Mertiko.
Abla.
Artık o ne abi? Brother Kordiko hadi kazanalım maçı.
Niye gay oldum birden amına koyayım ya?
Çok güzel. Yapma lan, ne yapıyorsun?
Aa, oğlum altına girmiyor muyduk?
Yok.
Hayır, hayır, Bitiyor.
Kordi ne yapıyorsun?
O sıçtı sıçtı.
Aa,
Eyvah eyvah.
O da yapmamış. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ama şu şu çok iyi kanka.
Eminim.
Çok iyi.
Bu çocuk hileci ha. Bu çocuk harbi hileci ha. Hadi bak 4-0 yenelim Yusuf.
Lan dur, dur, bir dakika, dur.
Hata yaptı. Hata yaptı kaç.
Abi geri dön.
Dur bir dakika.
Abi geri dön.
Arkadaşlar bir dur ya. Sikeceğim çite. Bir dakika dur. Sakin.
Espri ayar susun.
Konuşamıyorum.
Aa atamadı. Tuğkan abinin bu arada şeyi gitti.
Ya bir sus Mert be.
Arada yakaladım.
Çeneni sikeyim ya.
Ben yakaladım.
Kaşınma.
Helal Tukan abi.
Toplamaya gidecek.
Yaparsın.
Atamıyor atamıyor.
Bak kötü kalmasın birebir.
Attım bitti.
Ya! Onu banla bunu banla oyun başlamış amına koyayım. Harbi banlasın. Nerede o Toksik Osman? Amına koyacağım onu şimdi. Dur. Nerede o? Yaz lan çete.
Hadi. Çeviriyorum.
Hadi abla. 4-0 hadi abla.
Çok iyisin.
Ganalı yukarı al.
Sen devam et.
Ganalı yukarı.
Fulya abla şu an çok öndesin Fulya ablacığım.
Lan abinin tavsiye.
Hadi bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Ganalı yukarı at. Ganalı aşağı düşmeyecek.
yukarı.
Yapamaz.
Nişan al.
Ganalı daha da yukarı at.
Hepsini kaçırdım.
Budur be. Budur be. Helal.
Türkiye'ye dönmeni bekliyorum Emo.
Ya tut amına koydum.
Gör önce Ganalı. Sikeceğim şu ayarını.
Aa,
Başarılar.
başarılar.
Başarılar demiyorum. Kon. Çok küçük atla. Ya. Ben de takıldım burada, tek attım.
Ne o?
Hadi bir daha.
Top kaldı yukarıda.
Bir tane daha vardı taşlama.
Topu resetleseydin.
Hadi aslanım.
Nasıl atıyorsun? Sert mi? Yumuşak mı?
Ganalı'ya karşı dördüncü benim bu Mert'im.
İsteyen karşıma çıkabilir.
<laughs> Siktir lan.
Şöyle sağından oturtur.
Böyle falso verirler. Falso verirler.
Kesmece, kesmece.
Reset bile atmazlar baba.
Aynen.
Düştü, düştü, Düştü.
Çok güzelsin kanalı.
Devam.
Hayır ya. Of.
Hadi Mert'im.
Hayır hayır hayır, depresyona girmek yok.
Depresyon yavaş yavaş sakin. Aynen küçük atla.
Abi.
Yok.
Kanalı çevir lan şuradan.
Artık sakin değilsin.
Düşündüğün üstüne.
Kanalı yap şovunu ya. Çok iyisin.
Çok güzel.
Bir. Hadi.
Mert bitir şimdi.
Bu hayatta atamaz. Çok iyisin.
İki. Ulan üste. Üste.
Oy.
Sen Ganalı var ya. Ganalı sen adamsın Ganalı. Sen o çocuğun götünü titrettin ya şu 3 saniyede oraya tek tek atıp. Başka hiçbir cevabım yok. Helal lan Ganalı sana.
Arkadaşlar.
Of ya.
Arkadaşlar.
Bu maç kazanılmıştır. Helal olsun sana.
Beklediğim ve hayallerinizle oynadım.
Eline sağlık, eline sağlık.
Hadi kontrak değil. Şimdi çilleme vakti. Ben yoksa döveceğim bu çocuğu.